Do it faster. Fast, fast, fast.
Baksana ya, her yer topluluğa giriyorum, klima tweet'i dolu kanka yani. Siz ama ama sen o işi yapamazsın.
Profile sabitlemişsin.
Ama sen o işi yapamazsın.
Sabitlemiştim valla.
Sen yapamazsın o işi.
Reis, Çar'ın profile sabitlemişsin direkt.
Sen yapamazsın zenci o işi.
Ha.
Bakalım bakalım topluluğumuzda neler var.
Pardon.
Aradan çok yıllar geçti, çok sular aktı, düştük bu hale.
Kar geçti, çok sular aktı bu hale.
Eller heva hevesine düştü, konuştu halimi yedi mahalle.
Nöbesine düşkün, konuştu halime yedi mahalle. Fındığın tripler.
Çok araştırma yaptım. Literatüre çok şey kattım. Ya ölürken ben seksen yaşındaki bir Türk bilim adamının yapacağını kırk yaşında bitirdim.
Bir tanesinden sen. Assetto Corsa line. Aa, bundan geliyor beyler. Of, oğlum araba almaya gerek yok ki.
Mutlinle açmadı bu güller, sen gidince solmalı. Yerimde olmak istersen avuç yaşta dolmalı. Bilmiyorsa anlamaz ki bildiğimden. Dikenli yolları koşarak geldiğimden.
Of of of, akarız lan bunu.
Sanma sen tek alfabe.
Bunu ağır akarız. Bu gelecek, bu gelecek. Genel durumundan dolayı Brafoz'un Dukka'yla muamele. Bu ne? Bu niye inşaat eldiveniyle dondurma yiyor? Oo, dondurma mı? Oo. Tövbe estağfurullah. Kampta demlenecek çay.
Dişler hiç mi ağrımadı be?
Çaya bak çaya. Çay çay çay. <laughs> Ananın amı ya. Evet, hayırlı olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Necoli T V kanalının yeni introsu. Hadi hayırlı uğurlu olsun. O arkada denizde giden arabanın arkasında bu.
Çaye çaye.
Çaye çaye çaye. Ee, mesaj attım hanımefendi bizdir. Teşekkür ederim hanımefendi. Güzel paylaşım sağ olun. Sizin takip ettim hanımefendi. Yani Berkçim tatlım. Siz, ekip kampta zehirlenme yaşar mı? Hadi inşallah bakalım diyen var. Hayır dedik. yüzde doksan evet. Güzel. Buna benzer bir kamp geliyor. Yok yok, kamp çok profesyonel olacak. Rahat olun. <laughs> Fethol'ün getireceği çadır. Kanka annenin dört kişilik, altı kişilik getireceği çadırı bu mu? Böyle bir şey mi? Böyle bir çadır varsa bunu kral dairesi yapalım, ben yatayım bunda.
Ve <chuckles>
Vallahi kral dairesi yaparız. Otağımızın başına koyarız bunu.
Ne başıydı? O, oyluk başı mıydı? Ne diyordun sen?
O, oymak başı.
Heh.
Necole T V ve Batuhan Furkan beş. Tek dileğim ikinizin aynı araçta bulunacak. Oo.
Oo.
Oo. Oo. Ya beyler bu temennileriniz bir gün gerçek olur bak.
Uzaklaştırın kardeşim şunu.
Şunu kaldırın lan şu karakter, karaktersizi gözümün önünden. Kartalı iyidir severiz. Fener Galatasaray bende yok. Meşhur Süper Lig faresi beş. Aynen öyle. D C linki isteyenler var. Biraz sonra buraya da porno linki basarlar. Necole Brofas'ın ses olmadan yayın akmıyor.
Bugün vatan haini diye suçlananlar vatan haini değil de onları suçlayanlar gerçek vatan haini.
Oo. Oo.
Teşekkür.
Oo. Oo. Bana Fatma Vatan Haini demiş lan. <laughs> Zira dine alacağım kredi lazım. Çok da sikimde. Her gece fındığım bank. Vallahi çok başvuruyorum da vermiyorlar ya. Ee, nedir onun adı? Ee, çok krediye başvurmak kredi puanınızı düşürüyormuş bilginize. Onu da geçen öğrendim.
Yeni mi öğrendin reis onu?
Tabii canım. Linea'yı çok istiyoruz. Ona yaklaşık bir ay verdik. Olmazsa artık B, C, D gideceğiz. Buradan da selam olsun. Oğlum benim sesim radyocu gibi geliyor lan. Azar yayınında şöyle bir gacı isteriz ya diye. <laughs> Yapay zeka ne gelişmiş ya. Azar yayını. Baksana oğlum. Burada moderatör yok mu? Oğlum. Döllemek istiyorum bunu ya yazmış adam.
Abi meme o meme.
Ha.
Abi silsek de sende gözüküyor zaten.
Herkes introyu kısa tut falan yazarken bize introlarda bizim akış. Deli Emir. Şu introyu kısa tut diyenler, sürekli azar diyenler ülkenin problemidir bence. Fındığın cemiyette hürmet gördüğü doğrudur. Batu Baba yazmışım. Ben niye bunu yazmışım onu da anlamadım. Bu da götün oğlu demiş bana. Küçük ama tatlı. Yayın girişi. Selamünaleyküm. Baksana ne kadar pislik insan varsa doluşmuş buraya ya. Vay be, Batuhan Furkan beş bugün pembe tişörtü giydi mi? Twitter hesabı maalesef artık mention almıyor. Artık standart olmaya başladı bu tişört. Geçmiş olsun.
Anıksadılar reis.
Alışılmış çaresizlik. Ee, ya önceden şuna otuz tane mention geliyordu. Ey yavrum ey.
Uzun bir süre giymesen yine şey olur. Şöyle bir iki ay falan giymesen.
Ee, o zaman ne giyeceğiz bir iki ay?
İşte bok rengi.
Arka Arkadaşlar drop benlik bir durum değil arkadaşlar. Drop benlik bir durum değil.
Ya Çizil Hanım şu siteye el atın ya.
Bu kiksel bir durum, benlik bir durum değil. P G'm mi kasıyor? Kasmıyor oğlum, kasmıyor.
Yok yok yayın. Bende mesela yok drop beyler. Yani sizle alakalı değil. Yayınla alakalı bir şey değil.
Herkes yayın bekle Herkes yayın beklerken yeni aldığı klimanın altında siki keyfine şöyle reels kaydırmıyorsa piçim.
Kick'le alakalı bir şey.
Buralarda dost bildiğin
Klima kurulursa vallahi yayın işini salarız lan.
ısırgan otu. Elini tuttun mu bil ki elin yanıyor. Şeref ekmek bulamazken şerefsiz bulur.
Siz bulur.
Buralarda dost
Benim adam ya. Klimaya kurulur kurdurursak bu şekilde akacağız ama drop'u ben yapmıyorum oğlum ya. Ama o internet sıçıyor. İnternetleri kapatın. Oo, internet <laughs> öyle bir emir verdi ki. İnternet sıçıyor şu an. Niye sıçıyor? Durup dururken yükseliyor çıkıyor. Bu da e, kiksel bir şey ama.
Kanka arkadakiler araba maraba izliyordur YouTube'da.
Kapatın lan şu bilgisayarları.
bin megabit interneti de etkiliyor mu ya?
Ya şunları yamaç gibi dövmedin ki gazapizmle.
Onlar bunda hak etmeye başladı da donudu, bakalım nasıl olacak o iş. Amına koyayım bin mega bin gigabyte internetim donuyor la.
Google ekibi.
Böyle bir şey mi var? Arkada biraz sonra dırrınt diye böyle slot sesi duymaya başlarız.
<laughs> Nice.
Oğlum bu ne lan, o internet sıçıyor ya.